Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir sözünden yola çıkarak spora verdiğimiz katkıyı sanata da vermeye karar verdik. Biliyoruz ki işimiz zor. Umarım bu yolda başarılı oluruz. Elbette sizlerin katkılarıyla. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Şimdi
Bizim kişisel amacımız sanatta yaşın olmadığını göstermek. Karı koca evde evi atölye haline getirip bu işi gerçekleştirdik.
Hem şahsen hem belediye olarak da biz de her zaman katkı vermeye hazırız diliyorum. Hepinize e, iyi eğlenceler, iyi seyirler diliyorum inşallah.
Evet.
Görüşürüz.